Uf, kalbim daralıyor. Nefesim daralıyor. Öldü bir de. Ya abi <laughs> çok şey söylemek istiyorum ama YouTube izin vermiyor. Eyvah. Kaç oğlum. Selam arkadaşlar. Bana gün bugün ormanda blitzcrank oynuyorum. Baba bana Q'yu illa açtıracaksınız zorla. Alihan. Caitlyn. Caitlyn Alihan. Tamam. Flash <laughs> attı. Flash attı. Attı. Flash'a bak. Gel gel buraya gel. Vur ulan. Vur ulan. Alamadım, üzgünüm. Şimdi ürünlerim ekran. Baba çok fena yardım lazım. Ben de Q açık. Abi sizin için yaptım bunu ben. Eyvah satıldık. Çok zor alacağım ben bunu. Şimdi ürünlerim hızlı vuruş beyler. İlk üç vuruşumuz çok hızlı olacak. W'müzde saldırı hızı verdiği için W full yiyeceğiz. Karşı takım full kırılgan. Bir tane tank yok. Ama bizim işimiz şu an çok zor. Tamam. üç R oldum. Avukat dal oğlum buna. Dal oğlum ona. Dal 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 dal. Lan geldim daha dal, ne zaman dalacaksın? Dal oğlum. Heh. Geldik beyler, piyasaya geldik. Önce bakın atmıyorsunuz Q'yu, kaldırıyorsunuz. Rahat olun. Rahat olun, aldık bunu. Gel buraya gel, nereye gidiyorsun? Nereye? Sen nereye gidiyorsun lan? Zınk vur kafasına. Nasus da vazgeçti, geri dönüyor. Hemen yampiri aldım, buradan mid'e gidiyorum. Zed'in ismi, aha W'sünü de kullandı. Evet. Q skill'imiz yok ama şu an. Aç E'yi. Zed'in W'süne daha çok var. Geldim baba. Evet, muazzam bir E gördük. Anam biri şey topa çıkmış. Girer. Benim tanıdığım Zed girer. Evet tanımışım ama ben bu Zed'i kesemem ki. Şöyle yapsam belki vururum birazcık ama. Aynen sadece birazcık vuruyorum. Top da geberdi. Nah, çok zor maç. Şimdi mecburiyetten dönüyoruz. Ne alacağız? Şeytanı külliyatı çekelim bir, bir de tarayıcı alalım. Tamam, küçük bir kapışma döndü. Aha Brent de geldi lan. Lan ben de geldim lan. Tam dönüyordum. Beyler ölmeyin lan. Lan ölmeyin lan. Eyvah. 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 Eyvah eyvah eyvah. Şöyle sıyrılabilirsem şuradan Aliyan'ı çektim. Aliyan'a vurdum. Baba e, kaçalım. Kaçalım. Stun mutan yiyeceğiz şimdi. Gerek atmayabilirmişim ama yapacağım bir şey yok. Bir dakika şöyle gireyim, belki Lux'ı kesebilirim. Tamam totem yok. Lux'cım of ne güzel attın öyle. Abi Q gel. Aa, ay tam kaçtı, minyonu çekiyordum. İnanamıyorum. Kaç tüy buradan. Abi top ölüyor gene, o adam kasmasın be. O adama sinsi bir şey yapabilir miyim? Bir deneyeceğim. Kuleye devam ederse. Aha ediyor lan. Acaba ultisi var mı ya? Şöyle moruk çıktım. Çok erken gördü beni. Bir tane vurayım. Kule de vursun. Kule vur. Kule vurmuyor. Yok yetmeyecek hasarımız. Kule kule. Kule bir şey yap kule. Aha vurdu lan. <laughs> Başka bir şey isteseymişim. İyi çok güzel para aldık. Artı level kasıyoruz buradan. Hemen dön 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 dönmeyelim. Dönmeyelim, Gromp'u keseyim. Allah şansa bala üç tane kill aldık denilebilir şu an. Adamlar da ejderini aldı, ben Gromp'u kesmeye çalışıyorum. Evet yaklaşık bir yirmi saniyede falan Gromp kestim. Dönüyorum. Ayakkabı ayakkabı bir şeyler alacağım.
Bunu aldım. Ayakkabıyı aldım. Hançeri aldım. Hadi çıkalım. Benim mid'e gitmem lazım ya. Bu Zed'in counter Veigar. Tam tersi. Yani çok bir şey yapamaz Veigar ona. Ne oldu lan? Tamam geri döndü. Geliyorum geliyorum. Öldün mü? Ölme. Tarıyorum. Taradım. Her şeyini kullandın. Geldim üstüne. Geldim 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 geldim. E'yi atabilir miyim? Atam attırmıyorsun. Zıplatayım. Öl ulan. Öl ulan. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Gitti adamı kesti ya aşağıda. Oo, oo, alayına lalo. Ne yapıyorsun hocanla sen ya? Çok güzel yerde dönüyor. Ulti attı lan oğlum. Ölüşe bak ya. Abi bizim bir Q hakkımız var. O Q hakkın ananı satayım. Of. Of çok iyiydi. Abi harekete düşenler şu an videoyu ben size zaten ilk itemle bitti. Video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çok önemli her like'ınız beyler be. Rica ediyorum. Abone olursan olmayanlardan olabilirsin. Tam gaz devam, zili açarsan da bildirim gelir her attığım videodan. Şimdi bunu alıp tekrar bota gideceğim. Şu an karakterimiz oturdu gibi ya. Vallahi geliyorum lan Alihan. Alihan. <laughs> Alihan bu arada hala teknede yazdık ya arkadaşlar. Seyahat tur yapıyor. İşte adı aklıma gelmiyor. Vur oğlum. Varus ultim var. Varus ultini at Varus. Zınk. Zınk zınk. Ah lan. Dedim çalayım, tüm skill'lere bastım gene yetmedi. Ben bir döneyim. Şimdi Nashor'un dijini bitirdik. Ayakkabı şu an için beklesin. Yıldırım asası alacağım. Fentezi değil mi? Anasını satayım. Oo. Vallahi elimiz boş şu an. Brand geldi. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Korkma. Korkma oğlum. Geleceğim inşallah. Aynen. Koşuyorum. Brand'de ayakkabı var. Bende de var. Gel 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 gel. Hop. Şşş, sakin ol. Çektim buraya. Vur oğlum. Vur bu kadar ya. beş yüz gold aldım. Baba bota ışından gelmiş. Kayle ışından atmış. Burada bir eşkin oluyor. Burada bir eşkin oluyor. Sen geberdin zaten. Sen nasıl, sen de kurtulamayacaksın. Evet. Evet. Mission completed. Keke gel bakayım buraya sen bir. Bunu vuralım. W'ye döndü ya abi. Adam çok kasmış. Adamda beş kill var. Yetmiyor hasarımız. O, oha. Ne oldu lan öyle? Şşt, geliyorum lan, ölme lan. Aha Brand burada. Brand'i kesemeyiz şu an ama ötekini keseriz. Bekliyorum. Brand'in uzaklaşmasını bekliyorum. Bu da can dolduruyor ama bir yandan. Ya aldık aldık alamadık. Brand'le gelip beni kesecekler. Ultin yoktur inşallah senin. Olmadığını varsayıyorum. Öyle şekil yapma bana, ne oldu kardeş? Ulti de basamazdı bu arada. Şey attım önce, bunu attım. Çok büyük konuşuyorum. Aldığınız R P'de herhangi bir sıkıntı çıkarsa iki katını ben size vereceğim. Türkiye'nin en ucuz R P sitesi hesap nokta com nokta tr. Fiyatlar şu an karşınızda, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Boşuna başka yerlere kazıklanmayın ve ben güvence de veriyorum arkadaşlar. Onun dışında sitede her hafta çekiliş oluyor. Sağdaki yeşil yere tıklayabilip buradan tüm yayıncıların çekilişlerine bakabilirsiniz ve her hafta on bin R P'lik LoL çekilişi de oluyor. Ve tek bir şart var. Çekilişe katıl diyorsun ve katılıyorsun. Sonuçları da aşağı iniyorsun. Mesela geçen hafta kırk kişiye çekiliş yapmıştık.
Bu şekilde sonuçlar tam karşında. Tüm linkler açıklama yorumda, oradan kayıt olup bana da destek verebilirsin. Çok teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Baba dönelim, ormanıma giremem. Brand orada olabilir. Ya bu halimle yaptığım şeylere bak, takıma bak, kafayı yiyeceğim. Allah'tan Varus'ta yedi kill var. Şimdi yıldırım asası alalım ya. Yani çok çok güzel bir item değil bence ama sonra hasabet alacağım. Yani bu karakter için çok güzel değil ama bilmiyorum, bakacağız. Ben alacağım onu, merak etme. Kaç. Ben gireceğim şimdi ona. Selamun aleyküm. Gel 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 gel. Dojlamaya çalışıyor. Ya he he. Vur abicim, vur abicim. Vur abicim. Aha olay bu kadar ya. Vur buna. At çarpını yapıştır. Ben ormanıma gideyim. Bu maçı taşırsak var ya, inanamıyorum. Kaç lan, ölme lan. Baba mantık basit aslında. Bot, bot, bot şu an çok kırılgan. Botu kesmemiz lazım. Bak geliyorum. Korkmayın, arkanızda ben varım. Korkmayın. Gelin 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 gel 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 gel, süper. Abi sen öldün sanki ya. Sen bir gittin ya. Olsun, canın sağ olsun. Sen canlı çıktın. Dönelim. Dönelim ve item bitirelim. Şimdi bu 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 bir de o. Şimdi yıldırım asasını aldık. Asabet alınacak zaten. Sonra Zhonya, sonra ulti. Belki Lich puan satarım bir şeyi. Kes oğlum, Nasus sen kas ha. Takım elden gidiyor takım. Sen gene mi öldün ya? Ah. Yardıma geliyorum. Oy. Aha. Selamünaleyküm. Alihan gel Alihan. Bakayım seni kesebileceğim mi? Kule de vurdu. İyi oldu lan. Ben bu iteme laf ediyordum. İşe yaradı moruk. Güzel güzel, tamam. Flash'ını aldım adamın. Şimdi ne yapalım? Hmm, bota gidebilirim. Aha. Oradalar. Kızlar gelin kızlar. Varus'ta kill var. Varus'ta kill varsa bir şeyler olur. Aha çektim. Alayın al baba. Vurun baba. Olay bu kadar. Devam bir de mid, mid geliyor, Zed geliyor oğlum, kaçın lan. Yardım lazım buraya. Yardım lazım. Çık çık çık. Çık, Zed orada pusta gerçi. Eyvah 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 eyvah. Çektim. Allah kahretsin. Şöyle vurdum. Böyle vurdum. Biraz yaşa diye vurdum. İyi aldık ama ben ölmem inşallah. Bu burada kaçtı. He. İyi. Fena değil baba. Caitlyn ulti atmazsa dönüyoruz. Döndük. Şunu şunu alalım. Çıkalım. Kasacak olan bir Veigar var. Bizi ka bir de Nasus'umuz var late'de. Bakacağız. Aha vade açıldı. Dikkat et bebeğim. Vadiye kim binecek lan? Kim lan o erkek? Erkek. Erkek yalan oldun. Sen ne yapan? Ben kaçayım kanka buradan. Bu adam benim içimden geçer. Benim, benim hiçbir şey yok mu? Bir şey yok mu? Bir şey yok mu? Ulan vur şuna. Lan vur. İndir lan onu. Ha asist gelsin. Adamlar kuleyi aldı ama. İlk ölüşümüz ve bir K'yı K'yle mi verdik? Evet. Çok kötü oldu. Nasus tek kasa dursun. İyi beş yüz on stack olmuş. Fena değil. Büyü direncini çeker inşallah. Nasus toptaki kuleyi aldı. Adamlar üçüncü ejderi aldı. Çakal Brand ormanımı sömürüyor. Oha. Ne? Ne? Nasıl olabilir ya?
Baba hemen attım ultiyi, ulti basamasın diye, anladın? Ejder var. Nasus Taha'ya indi ama. Abi büyü direnci alması lazım. Büyü direnci. Gundi Nasus. Hemen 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 Rabadon alırız. Zhonya alırız. Zhonya alalım. İnşallah bir şeyler yapabilir. Kayle'den çok korkuyorum ya. Bir de Brand'den. Zed durdurulur gene. <clears throat> Ne oluyor? Ne oluyor öyle? O ne öyle? Gel bakayım sen buraya. İndirin baba bunu. Bu gitti. Devam devam devam. Bu ne yapıyor? Nereye kaçıyor? Kaçaman oğlum. Kaçaman oğlum. Bir E atabilir miyim? Vurun anasını satayım, vurun. Oha. Şunu çekeyim ölmeden. Tamam vurdum vurdum beyler. Süpersin. Nasus biliyor. Tamam önündeki adam ölecek diye direkt bunun yanına koşmaya çalışıyor. Vur. Trebe basma, trebe basma işte. Kaçtı adam ya. Babacım büyü direncin yok. Öleceksin. Hadi lan. Süpersiniz lan. Helalsiniz lan. Nasus, Nasus'a yardım, Nasus'a yardım. Tamam flash aldı. Çok güzel. İnanamıyorum, inanamıyorum. Hadi alın onu, ne olur alın onu. Şuna vurun lan. Swain önden gitsin. Vur, at Q'ları. Tak tuk. Aha çok güzel bir geri dönüş. Ejder, ejder, ejder. İtem bitmiş. Dur. Zhonya'yı alalım. Geliyorum, geliyorum. Daha kurtu bitiremedik lan, dakika yirmi beş. <gasps> Zed geliyor. Nasus'cum. Hayatım gelsene. Beyler geliyorum, salmayın onu. Eyvah başı döndük gene. Varus ne yapıyor bana aklım fikrim ermiyor. Bu dönüyor. Tamam kaybettik beyler. Ama şey yok, ona güveniyorum ben birazcık. Şurada biri var. Yok. Abi adam başladı abi. Takım. Gelin lan. Caitlyn geçsene buradan. Geçmezsin değil mi? Ya senin orada ne işin var? Gelsene, adamlar ejder alıyor. Vay kafana. Ya alamadım, lanet olsun ya. Of, o da Zhonya bastı, ben de Zhonya bastım. Nasus kavatı arkada kaya kesiyor, kaya. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'tan Swain yok etti. Varus niye bizde değil? Bak gidiyor trebe oturuyor. Benim şeyim bitmemiş ki, dokuz yüz çarpım vuruyor. Adam bin iki yüz vuruyor. Ay senin oynadığın oyna sıçam. Şu oyun tam kafayı yemelik, yemin ediyorum. Bunu alalım. <laughs> Ulan oğlum siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Bariyer kurtaracak seni. Adamın ultisi var. Şuradan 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 sinsi sinsi. Sinsi sinsi. Dur öyle. Aynen öyle dur. Ah tamam, güzel, havadayken de basamadı. Kurtumu bitirebilir miyim? Şunu alayım. Adamların ruhu da var artık. Kaç. Kaç Dacmin. İyi vurduk da kaç. Şunu alayım. Ya bir dur oğlum, ben alayım ya. Bitti, bitmedi kurtum ya.
Of. <laughs> Tamam. Dönelim. Ölmeyin. Bende nasıl on altı kill var oğlum şu o maçta. İnşallah kazanırız bu maçı ya. Aha tutuluyordu, tutulmadı. O ne yapıyor? Kork lan benden. Kork benden. Tamam, gireceğimden değil, korkuttum sadece. Abicim. Abicim ne yapıyorsunuz ya? Tamam gelelim bunu alalım bari. Vur. Adam köpek gibi vuruyor. Kaç. Kaç, yapabileceğim bir şey yok ona. Eyvah. Ben biliyorum baba, kelden korkuyorum dedim ya. Şş, gir oğlum gir. Gir, korkutuyorum, gir vur. Şunu adama vur lan, adama vur. Kulemizi almasın. Eyvah, benim dönmem lazım. Kule gidecek sanki. Kule gitti. Beyler yapabileceğim bir şey yok. İnşallah döndürürüz bu maçı ama. Deniyorum deniyorum. Ölmeyin lan abim. Of. Koş koş. Koş. Adam on sekiz level altı kalkana girdi ve tekrar baron aldılar. Evet. Ay babanın. Öldürseniz oğlum şunu ya. Öldürün oğlum he. Şükür ya. Oh, yaş Nasus büyü direnci almış mı? Almış. Evet adamlar inimize çöktü. İnimize girdiler, inimize. Çek onu. Çek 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 çek. Ulti bastı tamam. Azıcık geri çıkın. Stun yedi. Tamam öldürdük bunu. Devam edin. Arkası çok güzel tanklıyorsun Swain aslında. Nasus da devam edecek baba işte. Bir yandan devam edecek baba Nasus da. Girseniz oğlum. Lan girseniz oğlum. Bizde çok bir şey yok. Şunu da ben alayım. Tamam. Vur babacım. Varus gir. Gir. Gir bir şekilde gir. Gir. Gir, çok neyle neyle yavaşlattınız oğlum siz o adama. Geldim. Sen gel. üç, iki, bir. Aynı anda ikisine birden ulti atayım. Kaçtım ben buradan. İndirdiniz. Bitti bitti bitti. dört kişi beş kişi bitti. Zed geldi kaç. Zed bana gelmesin. Devam edin. Yaparsınız siz. Evet Zed klasik hareketini yaptı. Çektim, zıplattım, öldürdüm. Devam. Alabilir miyiz bu maçı? Alabilir miyiz? Ne diyorsunuz? En azından abi kadim var abi. Kadim var. Gelin gelin. Netvin. Kadim kadim. Abi inhi kulesini alıyorlar. Ne, ne işinize yarayacak o kule sizin? Abi kadim. Ve adamların hiçbir şey yok. Abi şuna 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 şuna. Takım vurun ne olur. Ne olur. Bunu aldık win. Geliyor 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 geliyor. Nasus bekliyor orada gerçi. Ben de bir erik yiyebilir miyim? Nasus süpersin Nasus. Sıkıntı yok Nasus. Dön kadime dön kadime dön kadime, geldim kadime. Vur oğlum vur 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 vur. Vur, her şeyimi attım. Kadime aldık, dönelim baba. Nasus dön Nasus, gözünü seveyim ya, ölme ya abi. Sen nasıl bir adamsın ya. Döndük mü lan? Tamam ben de döndüm. Fena değil. Çık oğlum çık. Çık, seni tek yerler orada. Çok basit hata var. Aldığınız kuleyi ne oldu? Dönüp kadim alacaktık işte. Aha. Zed'e bak Zed'e.
Bay bay çakalın olayım. Sen ölme oğlum, dur. Güzel vuruyorsun da Veigar sen vur Veigar. Ben vuramam şu an, bir şeyim yok zaten. Aha çekti lan. Çekti, vur ona. İndi. O. O. Of çok güzel öldürdüm. Devam. Varus senin topta ne işin var Varus? O, bak ağzımı açacağım şimdi, bak gözümü yumacağım bak. Kafayı yiyeceğim kafayı ya. <laughs> Şunu açalım bari, şunu açalım gel. Git oyala bari bir şey yap ya. Oyun başından beri tek takılıyor ya. Gel lan belki bitiririz lan. Kate, sadece Brand var. Vur lan. Vur lan belki biter lan. Bastım Zonya'yı. Vur kulelere vur. Minyon kalmadı. Ananı arabadana minyon kalmadı. <laughs> Geliyor geliyor beni, beni, beni görürse ulti atar. Tarayalım. Vallahi öldün kardeş. Yapacak bir şey yok. Ananı ya aha, flash atmayayım dedim, çıkarım dedim. Hayır ya hayır, kaçın ya. İnan. Ya sen niye oradasın hala? Gelsene. Kaç. Abi ecel telleri döküyorum, bu maçı kazanmamız lazım. Çık oğlum çık, teksin teksin. Beraber arkadaşlar çık çık çık. Varus gelsene fight'a. Varus çıksana oğlum. Lan çıksana, vuracağım şimdi. Lan çıksana. Ekrana sokacağım, alacağım içeri kodumun oğlunu. Gel şuraya. Bak. Uf, kalbim daralıyor. Nefesim daralıyor. Öldü bir de. <laughs> Öldür bari, öldür. Allah kahretsin seni. <laughs> Lan sen çık. Varus şükür mi de geldi. Bu adam en azından geliyor, bir şeyler şey yapıyor. Bir geldiğinde sev seviniyorum baba. Ulti attı, ulti gitti, bir bot gidiyor, top gidiyor. Öldür onu bari. Yok. Eyvah ya, eyvah ya. Eyvah eyvah eyvah, sıçtık. Bir tık bir tık sıçtık arkadaşlar. My bad. Of. Oğlum çıksana sen, ne yapacaksın sen ona? Sen ona ne yapacaksın? Vur lan. Al, al, aldım da bana. Aldım da aldım. Aldım ne aldım da. Allah seni belanı vermeye. Ah. Ver ver F F ver ver gidelim, ver vallahi gidelim ya. Veriyorlarmış. <laughs> Ya Allah belanızı vermesin ya. Beni gerdiler, benim de oynayışımı değiştirdiler. Nasus buradalar, burada. Git bari, git bir şey yap. Haletin yok, haletin de yok. Git bari kurtarırsın. Yokmuş. Ama oradalar ama.
Sen gel. Aldım bunu. Çık şimdi. Çıkabiliyorsan çık. Ali Cabbar ha, ne oldu? Evet. Beyler adamda barondalar adamlar. Alo. Ben mi gireceğim önden? Daha Swain daha neredesin? Ölmüş ölü. Ya maçı, maçı kazanabilirdik ya. Vurun bir tane de ona. Alak bari, yemin ederim. Kadim çıkıyor kadim. Neyse Nasus'un hayaleti geldi. Belki son fight Kayle'i çıkartabilirsek bir şeyler dönebilir burada. Kadim kaç? Kadim kırk üç. Kadime gel Nasus. Hayaletin de var. Şimdi benim burada ne almam lazım? Sağlamlık karışımı alayım. Hasarım yerinde. Ecel telleri döküyorum şu an ya. Abi ölme be. Ya abi. Yani bu olacak şey mi ya? Sen gel. Süper oldu bu. Bu gitti moruk. Üstte biri var. Kadim madim bir şeyler var. Nasus. Kadime gel. Kadime. Oğlum bak minyon kesiyor midde hala. Hala stack yapıyor. Gelin abi şuraya gelin gelin. Buraya da ben mi geleyim abi? Çekemedik. Nasıl çekemedik onu? Abi. Ya Gundi misin oğlum sen, ne yapan? Ölmedi bari. Şuradan geçelim. Şuradan geçelim. Baba baba alıyorlar alıyorlar alıyorlar. Almaya çalışıyorlar. Şunu alın şunu alın. Şunu alayım ben. Şunu alırsam güzel şeyler olur. Tamam bunu indirdim. Nasus gir Nasus. Nasus yap bir şeyler. Saldır oğlum. Allah kahretmesin seni. Daha Zed yok piyasada. Zed gelecek. Zed öldü ki adam, öldü ki adam. Bu burada ne yapıyor? Minyon kesiyor. Oo, kaç lan kaç, gelme. Sen bana gelme lan. Evet Kadima ben ben hiçbir şey demiyorum ya bu takıma. Hiçbir şey demiyorum ya. Yani kazanma olasılığımız vardı, bir yerde vardı. Hala bitmiş değil ama ben abi üç on nasıl ya? Nasıl ya? Kafayı yiyeceğim ya. Abi ölme, ölme Nasus Veigar. Bir, bir... Öldün ki. Patlayacaksın. Ha ışından geliyor. Öldürdük. Oo çok iyi öldürdük. Hata yaptı baba. Gundi duvara takıldı. Şurayı alalım, minyonları alalım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Durun la. Durun la, durun la. Oğlum kays kadim var adamlarda, unuttum ben, kaçayım. Neyse savunuyoruz şu an hala. <clears throat> Abi şu Nasus karşıda olsaydı var ya, bizim içimizden geçmişti, içimizden. Yemin ediyorum. Gel lan buraya. Tamam sıkıntı yok. Çekin bir şeyler yapın. Vurun artık, vurun şuna vurun. ikide iki geldi. Hadi bebeğim. Saldırıyoruz arkandan. Lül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 ü. Adam abi. Ölmez öyle abi. Şşş, coşma, alırım aklını Mike. Evet alamadık. Oha bunu da kesti, beni de kestiler. Vur Nasus.
Yani sürekli oyun. Bir ölüyoruz, bir alıyoruz, bir ölüyoruz, bir alıyoruz. Kadimlerini kullanamadılar ama güzel. Bitmedi oyun. dokuz tek Nasus. Şuna git arkadan bas. Şuna bas arkadan. Heh. Vur. Vur. Güzel. Ah, şu, şunu satıyorum dur. Ne alabilirim yerine? Gölge alev. Çekiyorum anasını satayım. bin A P. <laughs> Abi Kayle'i çektik çektik bitti bu maç. Kayle baba. Su kuruyor olabilirler bize. Dikkat edin. Zonyam yok olsaydı. Şurayı atacağım belki bir şey gelir. Yok. Heh geliyorlar Allah şükür. Takım bizde geliyor Allah Allah. Şaşırıyoruz böyle şeyler artık. Bak Kayle midde, Kayle midde. Caitlyn botta. Beyler buraya beyler. Öyle hareketlere bak şuna. Hayır ya. Vur oğlum. Tamam. Aldık, arkası ne oldu? Arkası hadi be hadi be. Nasus niye bota gittin ki Nasus'un be. Üzümlü pekmezim be. İyi öldürdün de. Tamam kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç şunu al bari şunu. Vur şuna. Tamam mavi aldık. Nasus tutuyor. Abi baron. <sighs> Nasus gel Nasus. İksir aldım, karışımını aldım tekrar. Barona gel Nasus. Barona gel. Hala farm alıyor. Lan gelsene. <laughs> Bunun dilinden konuşmam lazım ama nasıl konuşacağım bilmiyorum. Base atıyor şimdi de. Evet. Evet. Müezzem. Burada bir şeyler var. Aha. Bu gitsin baba, direkt kaçalım. Çok güzel oldu bu. Hadi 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 hadi. Adamlar totem attı ama barona. Beyler kadim var, baron var. Kadimi bir dakika barona. Lan gelsene <laughs> gelsene gelsene. Ya. Abi chatten yalvarıyorum adama. Resmen. Burada Varus zaten sürekli ayrı kittirmede. Biz biz bu maçı kaybedelim. Biz bu maçı hak etmiyoruz baba. Yok. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Ya abi <laughs> çok şey söylemek istiyorum ama YouTube izin vermiyor. YouTube'un evladı. Minyon kesiyor, minyon. Üstte bir şey var, altta da bir şey var. Buna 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 bir gelin bari, buna gelin. Nasus hala minyon kesiyor. Kadim var. Orada onu yersiniz inşallah. Alihan. Alihan. Dur Alihan. Yapma Alihan. Minyon kule. Dur. Dur kule. Vurma, vurmayın bana vurun. Ona vurmayın bana vurun. Kadim gidecek. Kadim, Kadim'i bırakırlar mı? Direkt aldılar. Bizim gibi minyon mu kesiyorlar? İltan şurayı. Bak hala minyon kesiyor. Barona gitti adamlar. Gelsene.
Ya minyonlarım isim geliyor diyor. Aa, baron aldılar. Yok arkadaşlar, bir yere kadar ümidim vardı. Ama yok. Koyayım yok. Yok. Nasus'ta Varus'u alın. Minyona bırakın, minyon haritasına. Yeni bir aç harita açın. Minyon kessinler. Aa, hiçbir şey yapasım gelmiyor şu an ama iyi bari takım bir şeyler yapıyor. Sen nasıl öldün gene, adam bir şey yapmadı bile sana. Veigar'la Swain oynuyor baba sadece. Herkes aşağıda, herkes aşağıda. Aa oha, nasıl lan o? Ne, neyiniz oğlum o lan he? Babam dur babam. Babam ha, adam bastı size her şeyi. Kal, ananı satayım, ben niye kurban oldum orada ya? Geldi bana vurdu. Yok baba, adam köpek gibi güçlü zaten. Git git git, minyon kes. Kes. Güçlen gel. Hadi. Ne yaptın lan? Ana öldürmüş lan. Helal lan. Vay. Kes. Kuş kes. Hemen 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 kesmelisin, olmaz. Tek kasmalısın. Dedim Kayle'i ölme lan. Nasus buradaki minyonları kes. Hadi onu kes. Kes bakayım ne kadar vuracaksın. Çok vurdun. E at önce. Önce E atacaksın Gundi. Ya dalga geçiyor bir de lan, öleceksin. Allah'ım yarabbim ölecekti. Ya senin neyine dalga geçmek? Kaç tek olmuş lan? bin iki yüz. Aldı bir direncine bakar mısın? O ne o ne o ne o ne? Kayla kaçından gidiyorsun Kayla? Kaçından gidiyorsun kaçından? Oha oha, ben gene öleceğim ben. Ultisi var mı yok mu bilmiyorum da. Varmış. Tamam güzel oldu. Vur oğlum, vur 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 vur, çarp atayım. Tamam. Evet üçüncümüz de açık. Maçın sonucu belli ama uzuyor baba maç bir şekilde. Gel buraya, ne yapıyorsun? Sen ne yapan lan? Ha? Hadi oğlum bak Keylül'ü açılalım birazcık. Ben bu canla base atmıyorum, bir şeyler olur diye. Aha yavaşlattı. Görün burayı. Görün burayı, görün burayı, görün burayı. Sen gel buraya. Öldürün bunu, süper. Yar baba, yar baba. Oğlum bırak, bitiremez o. Biz biz güçlerimizi birleştirirsek. Ya gel sokarım şimdi sana da. Hadi Kyle, Kyle geliyor ama. Tut bari bari. Tutabiliyor musun? Tutuyorsun tut. Vurun lan oğlum, kader anı, kader anı beyler, ultim geliyor ama. Kader anı, kader anı. Kader anı benim çekmeme bağlı şu an. Ay çektim. Bitir. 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 <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Ben ömrü hayatımda böyle bir maç oynamadım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Demek ki pes etmek bir şey değil ama kendine olan inancını kaybedersen pes etmiş sayılırsın. Öyle bir laf vardı. <laughs> Abi inanamıyorum abi. Şu an hala izleyenler varsa videoyu beğenip çıka vedalaşalım beyler. Oo, beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsin. Miss Fortune Mido'da. Yarın görüşmek için de abone olup zil açmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay.